Ali ne diyor? Kendi iradenle gelmediğin bu dünyadan yine kendi iraden olmadan göçüp gideceksin. Kim bilir belki hakikatin ne olduğunu bilip gideceksin. Ya da toprağa karışan bir gübre olup gideceksin hiçbir şey bilmeden. Allah, ben gizli hazineydim, bilinmek istedim ve insanları, alemleri yarattım der. Soruyorum şimdi, Allah kendini bilmek istiyor, bilinmek istiyor. Peki Allah bilinmekliğini kimin üzerinden yapıyor? Elbette ki kuştan, çiçekten, böcekten değil, en şerefli varlık olan insandan yapıyor. Yani Allah, öz, Rab, hakikat, Tanrı, Nirvana, Miraç, kuantum adına ne derseniz deyin. Biz Allah diyoruz. O Allah şimdi senden bu yazıyı okuyor. Bizden bu yazıyı yazıyor ve yine senden tefekkür ediyor. Acaba bu Ali ne diyor diye. Hadi Allah'ım hep birlikte tefekkür edelim Allah'ını anlatmış diye. Ali Demir Evrensel.